Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konuları a14 Royale Pass ödülleri daha net göreceğiz. Pikselli görüntüler var diye onlar artık daha net. Hem işte DP olsun, kasklar olsun, çantalar olsun tam manasıyla net göreceğiz. Buz Diyarı ile alakalı bir olay var. İşte güncelleme geleceği söyleniyor. Bilmiyorum ama ne zaman gelecek? Onunla alakalı birkaç bir şey var. Onlara da bakacağız. Ayrıca yine destansı amblem çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Ekstradan yine premium sandıkla alakalı bir set paylaşılmış. Onun incelemesini yapacağız kaskla beraber. Bunların hepsine bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi tabii ondan önce hemen şöyle bir başlayalım. Birinci seviye setimiz, bunu zaten biliyordunuz, göstermiştik. 30'da şöyle bir DP geliyor. Şimdi bak, DP daha net görüyoruz artık değil mi? Bir de şöyle yandan görünüş var. Bunlar biraz daha arkadaşlar bulanıktı işin açıkçası. Şimdi daha düzgün bir şekilde görebiliyoruz. 30'da gelmesi bekleniyor bu DP'nin. Çantalar bu şekilde gördüğünüz gibi gayet net. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi. Devam edelim abi. 20. seviye kaslarımız bu şekilde. Bunlar da bayağı net. Yani biraz değişik bir Royal Pass bekliyor bizi diyebiliriz. 65'te bu şekilde bir flash bombası bizi bekliyor. 10. seviyede şöyle bir paraşütümüz var arkadaşlar. Küçük böyle köpekçik var paraşütte. 15'teki uçağımız daha net. Gördüğünüz gibi kuyrukta o köpekçiğin resmi var. Çantalardaki de şey de o herhalde. Desen de o diyebilirim aslında. Aynen. 40'taki setimiz bu arkadaşlar. Kurt seti diye geçiyor diyebiliyorum. Kurt, ninja kurt seti olması lazım. 100. seviyedeki setimiz bu şekilde. Elinde Scar. Scar'ın bu arada tam oyun içi görüntüsünü göreceğiz birazdan. 70'te Uaz'ımız var arkadaşlar. Uaz deseni. Groza'nın 80'de gelmesi bekleniyor bu Groza'nın. Tabii bir değişiklik olur mu? Olursa da onları da sizinle paylaşırız arkadaşlar. Gelelim Scar'la alakalı normal oyun içi görüntüsüne arkadaşlar. Oyun içi görüntüsü de bu şekilde. Yani bak, birinci seviyesi gerçekten hoş duruyor. Bir değişik. Son seviyede aslında güzel de işte o pembeler <laughs> şey olsa daha iyiymiş ama yani yine iyi. Kullanacağımız bir silah. Scar yükseltilebilir arkadaşlarımızın yoksa bunları da alabilirsiniz. Artık bir tane de yükseltilebilir Scar'lı silahınız olur arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani idare eder Scar. Kötü değil o kadar.
Scar bu şekildeydi arkadaşlar. Burada ekstra size söyleyebileceğim Royal Pass'la alakalı bir durum kalmadı. Tabii yeniler geldikçe, çünkü bedava set var, bedava silah deseni var, daha bir pompalı deseni de olması lazım. Bunlar neler olacak? Bunlarla alakalı bir şeyler geldiğinde onları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer olayımıza. Nereye? Tabii buz diyarı meselesine, Premium'a da geçeceğiz. Dur, ilk önce Premium'a geçelim. Premium'da biliyorsunuz arkadaşlar zaten yani gelecek silah belli. M16 A4 geliyordu. Hangi silahtı? Bu silah geliyordu. Şafak'ın nabzı silah. Ama tabii bunlarla beraber setler de geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. O da şöyle. Böyle bir set paylaşılmış. Yani ikisi beraber mi gelecek? Bir tanesi mi gelecek? Şu an belli değil. Ama yine herhangi bir değişiklik olursa biliyorsunuz beta'da değişiklikler olabiliyor bazen. Son dakikada, ama böyle bir şey paylaşılmış. Kask ve çerçeve de bu şekilde gözüküyor Premium'da. Şimdilik arkadaşlar onu da söylemiş olayım. Şimdi bunu da hemen şöyle bir geçersek Premium'da söyledik. Siz bu arada elinizde ne kadar premium var? Açacak mısınız bu silah? Veyahut da bu silah deseni sizde var mı? Bu silah deseni de bayağı bir eski desenmiş aslında. Şöyle sıralamaya bakarsak yani. Şimdi premium'u da söylediğimize göre neyimiz vardı? Evet. Buz diyarı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bazı silahlarda ufak tefek güncellemeler olabiliyor. Mesela ilk sefer Buz Diyarı'nda olmuştu. Niye? Buz Diyarı'nı fulllediğinizde arkadaşlar artık hani destans oluyordu. Eskiden destansı olmuyordu. İşte sayaç falan eklendi silahlara. Şimdi buna ayrıyeten şunun bir değişme ihtimali var arkadaşlar. Şu gördüğünüz olayın yağma sandığının ve bu hangi silahtan gösterebilirim? Şurada aslında dur bir saniye. Şu silahta var mı? Vurma efekti, son görünüş. Ha, şurada var. Şu mesela. Şu animasyon her silahta yok değil mi? 8 seviyelerde var. Yani buz diyarını 8 seviye yaparlar mı bilmiyorum ama bununla alakalı arkadaşlar değişiklik olacak gibi gözüküyor. Öyle haberler paylaşılıyor. Ve ondan da görüntüler göstermek istiyorum. Neredeydi abi bu? Şu sandığın şöyle değişmesi gerekiyor. Bu şekilde olma ihtimali var. Tabi ortadaki o kuru kafayı falan düşünmeyin. Kuru kafa yok gibi düşünün. Böyle bir olay var. Bir diğeri de şu silah eliyle alıyor ya arkasından. Böyle bir görüntüsü mevcut buz diyarının arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence bir inceleme, yakın inceleme hareketi gelmesi lazım. Yani böyle birinci şahıstan bakıyor ya. O diğer şeyler de eklenebilir. Çünkü oyun bence yani bazı silahlara yapıyor. Buna da yapabilir. Niye yapamasın? Şu an böyle bir olay mevcut ama ne zaman gelecek veyahut da animasyonlarda bir değişiklik olacak mı? Artık daha da netleştiğinde onları da sizinle paylaşırız arkadaşlar kanalda. Gelelim bir diğer olayımıza. Ne tabii ki biliyorsunuz standart biriktiriyoruz. Çok hızlı birikiyor. Bu arada Abi şu şey olmuş ya. Normal bildiğim Royal Pass'ta aldığımızda hani şu seti mesela bir kere aldıysam bir daha alamıyordum. Ama burada sandık açtığınızda arkadaşlar yani aynı seti iki kere alabiliyorsunuz. Sandığı alıyorsunuz veyahut da seti de çıkartabiliyorsunuz. Böyle bir değişik bir sistem olmuş. Daha önceden böyle miydi orası bilmiyorum ama ben o şekilde yapmıştım. Bir iki ceketi yanlışlıkla <laughs> artık aynısını almışız. Onları da parçaladık yani. Bu arada bu setlerle alakalı düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi 11.434 param olmuş. Bunları yine biriktiriyorum ben. Yani gümüş ve AG haricinde ben her şeyi bozduruyorum abi. Yani o yönden bir şeyim yok. Yani klandaki param ne kadar olmuş? Şöyle bir bakayım klan dükkanında. Yani buradan da alıyoruz abi. Royal Pass kısmından da standart. Yani yüzlediysem direkt şurada alacağım bazı şeyler var. Onları da aldıysam arkadaşlar. Ondan sonrasını direkt buna basıyorum. Buradan da kaç yapıyor? Mesela 186 tane aldık. Gelelim buraya. 6 tane koyalım. 13.444 oldu. Bakalım ne kadar destansı amblem parçacığı verecek merak ediyorum. 1 2. Geçen çok acayip şanslıydık. Bu sefer vermedi. 3 4 5, yani sadece garantileri verdi. Geçen acayip böyle yani 1 veriyor yanında 5 veriyor. Böyle değişik değişik veriyordu. 5 tane verdi. Yani şimdilik idare eder. 15 tane var zaten. Burası da 10 oldu arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.